Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz arkadaşlarım. Benim güzel ailem, güzel takipçilerim ve beni takip edecek olan arkadaşlarım. Evet, şöyle göstereyim. Hemen kolektife niyet aldım ve falınızı kapattım. Fallarım bireysel değildir arkadaşlar. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve istediğiniz kadar sorular sorabilirsiniz. Hepsini tek tek yanıtlarım arkadaşlarım. Özel fallarda diyorsunuz ki ne falları bakıyorsunuz? Tarot falı bakıyorum, iskambil falı bakıyorum, çay falı, su falı. Ondan sonra kahve falını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. El falı bakıyorum ve yıldızname bakıyorum arkadaşlarım. Gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana ulaşım sağlarsanız eğer bu açılımları yapabiliriz. Hangisini isterseniz o açılımları yapabiliriz birlikte. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Sizler size uyanları baz alın arkadaşlar. Uymayanlar diğer arkadaşlara mutlaka uyacaktır diyorum. Evet, falımı ne zaman dinlerseniz o zaman baz alın. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, ben artık açıyorum. Bendeki olan bütün pozitiflikler size gitsin arkadaşlar. Alın alın, kabul edin lütfen. Bütün negatifleri, kötü olan ne varsa, kötü gözleri özellikle arkadaşlar. Atın atın atın, çöpe gitsin. Evrene falan göndermeyin. Belki de geri döner arkadaşlar. Ben o şekilde düşünüyorum. Evet, dileğinizde bulunun. Ben artık falınızı açacağım. İnşallah çok güzel şeyler çıkar. İnşallah hep mutlu olursunuz. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Arkadaşlarım bu arada birazdan topluluğa yazacağım. Diyeceğim ki yarınki falınız ne olsun, ne istersiniz arkadaşlar? Sizlerin isteğinize göre hareket edeceğim ve bakacağım hangisi daha fazla istendiyse eğer sizler tarafınızdan o falı bakacağım yarın. Yani bu da size kalmış olan bir şey olsun ve sizlere olan sürprizim olsun. Hiçbir şekilde sizleri kırmam. İstediğiniz ne varsa ona bakarız. Tertemiz çıkmış bakın. Gerçekten çok temiz bir şekilde çıkmış. Evet. Şimdi burada arkadaşlarım bir kader çizgisi görebiliyorum. Yani kader çizgisi nedir derseniz, haneyi tam ortadan ikiye ayıran bir çizgidir arkadaşlar. Yani Hane içerisinde huzurlu musunuz, huzursuz musunuz? Ya da bu kader çizginiz nereye götürecek sizleri gibisinden sorularınız olabilir. Eşimle artık hayatımda önümü göremiyorum. Yani sonumu göremiyorum diyebilirsiniz. Ben şimdi hepsine, bu kader çizgilerinizde ne var ne yok hepsine bakacağım arkadaşlar. Çok temiz bir şekilde çıkmış ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Üzüntü, sıkıntı vesaire vesaire yapmayın. Hepsine bakacağım şimdi. Evet, sıkıntınızı gördüğünüz gibi bir kenarıya atmış durumdasınız. Yani artık o sıkıntılar bir kenarda durmuşlar. Gidecekleri zamanı bekliyorlar. Temiz bir şekilde çıkmış. Evet, kader çizginize geliyorum arkadaşlarım. Bu kader çizgisi, şu anda evlisiniz, evliliğinizde huzursuzsunuz ve ilgi eksikliği var. Evet, bazen diyorsunuz ki ben hak etmiyorum bu şekilde davranılmasını gibisinden soru işaretleriniz var, acabalarınız var. Yani bu eşim benim böyle değildi, neden bu şekilde değişti gibisinden soru işaretleriniz var. Evet, ben ne gördüysem onu söylemek durumundayım. Şimdi burada bir bayan çıkmış, bir hanımefendi çıkmış ve karşısında durmuş eşinizin bekliyor. Yani bana geleceği günü bekliyorum gibisinden durmuş bekliyor. Ve bu bağlamda da bu kader çizgisi artık böyle o tarafa doğru gitmiş durumda. Yani bir taraf çok seviyor, bir taraf ise kendisini başka bir kişiye kaptırmış olarak görüyorum. Yani kaderimde neler yazılı? Evet, ilk önce bunu Allah bilir. Daha sonra da ben burada ipucu vermek adına buradayım sizlere. Şimdi sizin bir ayrılığınız görünüyor. Yani bir çatı çıkmış ve o çatı ortadan ikiye ayrıldığını görebiliyorum. Ve bu ayrılık gerçekten, evet üzüleceksiniz, sıkılacaksınız ama bu ayrılık size daha iyi gelecek, daha hayırlı gelecek. Evliliğinizde her gün üzüleceğinize bir kere üzülürsünüz. O üzgünlük de evet zamanla geçecektir. Evet, devam ettiğimde ise gittiği yerde mutlu olmayan bir insan görüyorum burada. Yani eşiniz gittiği yerde mutlu olmayacak ve hanesine dönmek isteyecek. Ama siz diyeceksiniz ki artık çok geç. Dönemezsiniz, dönemezsin gibisinden bir konuşma yapacaksınız. Yani o defteri artık kapatacaksınız. Çünkü siz gururlu bir insansınız ve size yapılanı unutmayan bir insansınız. Gerçekten ikinci kişi olmayı gerçekten hiç kimse hak etmez. Siz de hak etmemişsiniz ki bunlar başınıza gelmiş diyorum. Evet, kalabalık bir ortama gireceksiniz ve bu kalabalık ortam size gerçekten çok iyi gelecek. Artık böyle hani eve gitmek istemeyeceksiniz. Sıkılıyorsunuz evin içerisinde ve günlük rutin işler yapmaktan ve monoton bir hayatınız olmasından dolayı şikayetçisiniz diyebilirim. Yoruluyorsunuz, bedenen çok yorgunsunuz, ruhen çok yorgunsunuz ve beynen çok yorgun görüyorum sizleri. Borçlarınıza kafanızı takıyorsunuz, maddi ve manevi sıkıntılarınıza çok kafanızı takıyorsunuz ve olmasını istediğiniz şeyleriniz devamlı böyle direkten dönüyormuş gibi görüyorum ben burada.
Bu bağlamda da diyorsunuz ki acaba nasiplerimi, kısmetlerimi mi kapattılar benim? Hiçbir şeyim olmuyor, hiçbir isteğim olmuyor gibisinden bir soru işareti yöneltmişsiniz diyebilirim. Ama şöyle bir şey ki yani nasipleriniz, kısmetleriniz kapanmamış dostlarım. Neden derseniz çünkü 3 tane anahtar görebiliyorum. Ardı ardına gelebilecek anahtarlar ve yapmak istediğiniz anahtarlar bu. Yani bu anahtarlarla ilgili bir şeyler hayal ediyorsunuz ve bu hayalleriniz gerçekleşecek. Çok ferahlı görebiliyorum burada. Evet, bir üçüncü kişi tarafından ayrılmışsınız. Bu tabii ki de sevgili olarak değil, akraba olarak söylemek istiyorum ve bir akraba görüyorum burada. Anne olabilir, kardeş olabilir, elti olabilir, bilmiyorum kimse artık. Bu insan yüzünden bir ayrılık yaşamışsınız. Partneriniz dolduruşa çok gelebilen bir insan ve herkesin ağzına bakabilen bir insan. Kendi beynini çok fazla kullanamayan bir kişilikte. Bu bağlamda da çok dolduruşa geliyor. <clears throat> Çok özür dilerim. Çok dolduruşa geliyor arkadaşlarım ve bu bağlamda da bir ayrılık yaşayabilirsiniz ama kısa süreli bir ayrılık olacak bu. Yani uzun süren bir ayrılık değil. O da sizsiz yapamıyor diyebilirim. Evet, ayrılmışsınız ve şöyle <clears throat> düşünüyorsunuz ve bana bu şekilde bir soru yöneltirseniz. Ex partnerim hala beni seviyor mu? Hala beni özlüyor mu? Ya da hayatında başka bir insan var mı? Gibisinden bir soru yöneltirseniz eğer ki bana. Evet. <clears throat> Hayatına bir kişi sizden sonra girmiş ve çıkmış. Yani esmer bir insan girmiş çıkmış hayatından ve bu insanı gerçekten bu insan da sizi aramış ve bulamamış. Neden ayrıldığınızı göremiyorum çünkü ufak bir şeyden dolayı ayrıldığınızı görebiliyorum sadece. Ufak bir ağız dalaşı ve bir inat uğruna ayrılmışsınız burada. Kuş çıkmış, güzel bir haber gelecek ex partnerinizden sizin tarafınıza. Çok güzel görebiliyorum ve bir yokuş çıkmış, yokuşa süreceksiniz, koşullandırma yapacaksınız ve barışacaksınız sevgili dostlarım. Güzel çıkmış gerçekten. Evet, hasta haberi var. Hasta haberini alacaksınız ve üzüntü yapacaksınız. Bir gözyaşı dökeceksiniz ve eğer ki iyileşirse adak adayacaksınız. Yani misal diyorum, çok örnek veriyorum şimdi ama şu kişi iyileşirse bir adak adıyorum, iyileştiği an adağımı gerçekleştireceğim gibisinden bir şeyler söylemişsiniz ve olacak. Temiz bir şekilde olacak, ferahlı bir şekilde olacak diyorum. Evet, sizler dileklerinizde bulunun. Ben artık tabağınıza geçtim. İş hayatınıza bakacağım şimdi. İş hayatınızda sizleri neler bekliyor? Bu gibi sorularınıza bakacağım güzel dostlarım. Evet. Dileğiniz olacak. Bakın çok yavaş bir şekilde akıyor ama akıyor arkadaşlar. Temiz, ferahlı bir şekilde olacak. Evet, böyle artık aklınız parçalı bulutlu olmuş, kara bulutlar başınızdan geçmiş diyorum. Geçmişe dair yaşadığınız bazı olaylardan dolayı çok üzgünsünüz, bazı olaylardan dolayı güvensizsiniz ve bazı olaylardan dolayı maddi çöküntülere uğramış görüyorum sizleri. Devamlı bir hüsran, devamlı bir sıkıntı, devamlı bir insanları anlamamazlık.
Yani tanıdığınız kişiyi ben seni tanıyamamışım diyeceğiniz kadar çok tanımamazlıktan geleceksiniz artık. Yani tanıyamıyorsunuz o insanları, çok değişmişler. Kafanızda çok soru işareti bırakmışlar ve hüsrana uğratmışlar arkadaşlarım. Güveniniz bu bağlamda da eşinizden, dostunuzdan dolayı bir güvensizlik problemi yaşayabilirsiniz. Bu da çok normal. Normal bir şeydir. Bu devirde gerçekten hiç kimseye güvenmeyeceksiniz. Ben bunu öğrendim, bunu anladım. Gerçekten bu şekilde yani. Balıklarınız çıkmış, ardı ardına gelebilecek olan balıklarınız var. Temiz temiz balıklarınız var. Yani kalbi boş olan arkadaşlarım var ise nasipleriniz kapınızda sizleri bekliyor diyebilirim. Evet, iş hayatınıza bakıyorum. Uzun zamandan beri çok yere başvurmuşsunuz ve devlet dairesine başvuru yaptığınızı görebiliyorum. Bu devlet dairesine başvurunuz evet geç yanıtlanacak. Siz başka iş bulduktan sonra yanıtlanacak. Hemen oraya kayacaksınız arkadaşlar. Temiz bir şekilde görebiliyorum. Ayın 12'si çıkmış, yani Mart'ın 12'sinden sonra çok güzel bir şans dönmesi yaşayacaksınız. Yani o şansınız dönecek artık. Diyorsunuz ki yani ben düz tabanlıyım arkadaş, neden bu kadar çok böyle olumsuzluklar, negatiflikler beni buluyor? Değil arkadaşlar, o şekilde düşünmeyin lütfen. Ayın 12'sini görüyorum burada ve bu ayın 12'sinde aydınlanma dönemine dönmüşsünüz artık. Temiz bir şekilde çıkmış, çok ferahlı bir şekilde çıkmış diyebilirim. Gözyaşlarınız var, sevinç gözyaşlarınız var ve kalabalık ortamda bile içiniz içinizi yiyecek bir şekilde sıkıntılarınız varmış. Ama o sıkıntıların hepsini atacaksınız Allah'ın izniyle diyorum. Ve şu şekilde göstereyim, tertemiz bir şekilde olacak olan dilekleriniz var. Evet arkadaşlar, falıma burada nokta koyuyorum güzel dostlarım. Sizlere hitap etmeye çalıştım. Güzel bir fal bakmak istedim arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ki sizlere hitap edebilmişimdir. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlarım. Günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.